Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte bu videomuzda Sosyal Depom genel deneme serilerinden deneme 12'nin sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Atatürk bu sözüyle dış politikada benimsediği temel ilkelerden hangisinin önemini vurgulamıştır diye soruyor. Biz ilhamlarımızı gökten ve gaybtan değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz. Bizim yolumuzu çizen, içinde yaşadığımız yurt, bağrından çıktığımız Türk milleti ve bir de milletler tarihinin binbir facia ve ıstırap kaydeden yapraklarından çıkardığımız sonuçlardır. Büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağı şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Sen hayaller peşinde koşmuyorsan ne olursun? Gerçekçi olursun. Akılcı olursun. Bakın ne diyor? Bizler binbir cefa ile kaydeden diyor. Yani geçmişten ders çıkartan diyor. Akılcıyız diyor. Hayalci değiliz, gerçekçiyiz diyor. O yüzden de burada gerçekçilik ve akılcılığa önem verdiğini vurgulamıştır. Burada mütekabiliyet olmaz çünkü mütekabiliyet karşılıklı olmasına dayanır. Böyle bir şey yok. Milli menfaatleri esas almasını da doğrudan söyleyemeyiz. Çünkü burada hayalci olmamaktan bahsettiği için daha çok gerçekçiliğe giriyor. Tam bağımsızlığa da girmez. Tam bağımsızlığa siyasi, adli her anlamda bağımsız olmaya dair bazı şeyler söylemesi gerekirdi. Buna dair bir bilgi vermemiş. Burada hayaller peşinde koşan değiliz dediği için direktmen gerçekçilik olur. Verilen bilgilerden hareketle Atatürk hakkında yargılardan hangisine ulaşılabilir? Atatürk askeri, sosyal, hukuk ve matematik kitapları yazmanın dışında Almancadan birçok eseri de Türkçe'ye çevirmiştir. Fethi Bey ile çıkartmış oldukları Minber gazetesi ise önemli çalışmalar arasında bulunmaktadır. Çok yönlü bir insandır. Bakın askeri, sosyal, hukuk, matematik farklı farklı alanlarda kitap yazmış. O zaman bu adam çok yönlüdür. Basın alanında çalışmalar yapmıştır. Gazete çıkartmış. Gazetede basındır. O zaman basın alanında çalışmalar yapmıştır. Yabancı dilini geliştirmiştir. Sen eseri Türkçe'ye çeviriyorsan farklı bir dilden, Almancadan, o zaman bu senin yabancı dilini geliştirdiğini gösterir. O zaman biz buna ulaşabiliriz. Bize ne diyor? Hangisine ulaşılabilir? O zaman baktığımızdan 1, 2, 3 hepsi de var. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu parçaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunanlar yenilince Fransızların Yunanların savaşı kazanacağına dair umutları kalmadı. Bunun üzerine Fransızlar TBMM'den barış isteğinde bulunmuş ve ikili arasında 20 Ekim 1921 yılında Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmaya göre Fransızlar işgal ettiği Urfa, Maraş ve Antep gibi şehirleri boşaltarak çekilmiştir. Buna göre bakıyoruz. Fransızlar taraf değiştirmiştir. Hayır, taraf değiştirmemiş. Sadece artık Yunanların bizi yenemeyeceğini anlayınca boş yere burada zaman kaybetmeyeyim deyip çekilmiş. Bu taraf değiştirdiğini göstermez. İstanbul hükümeti uluslararası başarı kazanmıştır. Hayır, başarıyı kazanan İstanbul hükümeti değil. Başarıyı kazanan kim? TBMM. O zaman İstanbul hükümeti diyemeyiz.
Batı cephesinde meydana gelen gelişmeler Güney cephesini de etkilemiştir. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi nerede oldu? Batı cephesinde oldu. Nereye boşaltmışlar? Urfa, Maraş, Antep. Nereye etkilemiş? Güney cephesini. O zaman biz bu sonuca ulaşabiliriz. Yani Batı cephesinde meydana gelen bir gelişme Güney cephesini etkiledi. Yani doğru. İşgaller sona ermiştir. Hayır, işgaller sona ermedi. Sadece Urfa, Maraş, Antep. Yani Fransızlar sadece işgal ettiği yerlerden çekildi. Geri kalan yerlerde devam. O yüzden biz buna ulaşamayız. Bize ne diyor? Yorum olarak hangisi yapılabilir diyor. Burada bir tek Batı cephesinde meydana gelen bir gelişme, yani Sakarya Meydan Savaşı Güney cephesini etkilemiş. Biz buna ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Yapılan inkılaplardan hareketle çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Cumhuriyetçilik ilkesi kapsamında yapılan bazı inkılaplara baktığımız zaman 1922 yılında saltanat kaldırılmış ve ardından Cumhuriyet ilan edilmiştir. Yasama yetkisi meclise, yürütme yetkisi hükümete, yargı yetkisi de bağımsız mahkemelere devredilmiştir. Tüm vatandaşların kanun önünde eşit haklara ulaşılması sağlanmıştır diyor. Tek tek bakalım. Kanunları yapma gücü halkın temsilcilerine verilmiştir. Kanunları yapma gücü neydi? Yasamaydı. Yasama yetkisi kime verilmiş? Meclise. O zaman halkın temsilcilerine verilmiştir. Yani bu tanım doğrudur. Eşitlik ilkesine göre hareket edilmiştir. Tüm vatandaşlar kanun önünde eşit haklara sahip. O zaman bu eşitlik olur. Bunu da aldık. Kişi egemenliğine son verilmiştir diyor. Saltanat kaldırıldıysa kişi egemenliğine son verilmiştir. Bu da doğru. Kuvvetler Birliği pekiştirilmiştir. Hayır. Kuvvetler Birliği pekişmemiştir. Bakın, yasamayı meclise verdin. Yürütmeyi hükümete verdin. Yargıyı da bağımsız mahkemelere verdin. Sen Kuvvetler Birliği'ni değil, kuvvetler ayrılığını, yani güçler ayrılığını kabul etmiş oldun. O yüzden Kuvvetler Birliği pekişmez. Zaten bize ne diyor? Çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu parçadan hareketle çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Şeriye ve Evkaf Vekaleti Osmanlı'da tüm vakıfların bağlı bulunduğu ve aynı zamanda yasaların dini kurallara uygunluğu denetlemekle görevli bir kurumdu. 3 Mart 1924'te kabul edilen kanun ile kaldırılmıştır. Yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü olmak üzere iki kurum kurulmuştur. Dini kısıtlamalar getirilmiştir. Hayır, dini kısıtlamalar getirilmemiş. Sadece bir kurum kaldırılmış, yerine iki farklı kurum kurulmuş. Eğer Diyanet kurulmamış olsaydı bunu söyleyebilirdik ama kurulmuş. O yüzden biz bunu söyleyemeyiz. Siyasi alanda yenilik yapılmıştır. Sen bir kurumu kaldırıp yerine iki farklı kurum kurmuşsun. O zaman bu siyasi olur. Yani doğrudur. Laiklik ilkesine göre hareket edilmiştir diyor. Ne yaptın aslında? Din ve devlet işlerini aslında bir nebze orada ayırdın. Ne yaptın? Vakıfları ayrı, dini ayrı yaptın. O zaman bu laiklik ilkesi kapsamına girer. Yetkiler bölünmüştür diyor. Evet. Ne oldu? Yetkiyi nasıl bölmüş oldun? Dini yetkileri Diyanete verdin. Vakıflarla ilgili yetkileri de Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne verdin. O zaman sen yetkiyi ne yapmış oldun? Bölmüş oldun. Yani biz bu sonuca da ulaşabiliriz. Bize ne diyor? Hangisi yapılamaz diyor. Burada dini kısıtlama yok. Sadece din ve vakıfı birbirinden ayrılmışlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Öğretmen öğrencilerine Cumhuriyetçilik ilkesi kapsamında yapılan inkılaplara örnek vermelerini istemiştir. Buna göre hangi öğrenci yanlış örnek vermiştir diye soruyor. Kayra, ordunun siyasetten ayrılması. Ordu siyasetten ayrıldı mı bu seçme ve seçilmeli, yani yönetimle alakalı. O zaman cumhuriyetçiliğe girer. Doğru.
Latin alfabesinin kabul edilmesi. Latin alfabesi cumhuriyetçilik gibi bir alakası yok. Latin alfabesi neydi? Yeni alfabelerden bahsediyorduk. Yani toplumu ilgilendiren bir olaydı. O yüzden bu cumhuriyetçiliğe değil, inkılapçılığa girer. Çok partili hayata geçirmesi, parti varsa yönetimle alakalıdır. Direktmen cumhuriyetçiliğe girer. Eda'ya bakıyoruz. Kadınlara siyasi hakların verilmesi. Kadınlara siyasi hak, bak seçme ve seçilme yine cumhuriyetçiliğe girer. Bize ne diyordu? Hangisi yanlış örnektir? Baktığımız zaman Kayra, Eslem ve Eda doğru örnek vermişken Toprak yanlış bir örnek vermiştir. Çünkü Latin alfabesinin kabul edilmesi cumhuriyetçilik ile değil inkılapçılıkla alakalıdır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı Toprak olacaktır. Bu parçaya göre Mustafa Kemal hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Mustafa Kemal meclisin tüm yetkilerini başkomutanlık yasasıyla aldıktan sonra ilk icraatlarından birincisi Tekalifi Milli Emirleri Kanunu çıkartarak ordunun ihtiyaçlarını karşılamak istemiştir. Bu kanun ile ordunun araç ve gereç, yiyecek, giyecek ve cephane ihtiyaçlarını karşılamıştır. Güçler Birliği ilkesine göre hareket etmiştir. Bakın tüm yetkileri kendisine topladığına göre bu güçler birliği ilkesine göre hareket ettiğini gösterir. Yani buna kanıttır. Ordunun birçok alanda ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamıştır. Bakın araç, gereç, yiyecek, giyecek, cephane ve karşılanmıştır diyor. O zaman bu da doğrudur. Olağanüstü yetkilere sahiptir. Sen tüm yetkilere sahipsen, yani güçler birliğine sahipsen kanun yapma, bunu yürürlüğe sokma, her türlü yetki sende var. O zaman biz bu duruma olağanüstü yetkilere sahiptir diyebiliriz. Tekalifi milli emirlerini çıkartarak yürütme yetkisini kullanmıştır. Hayır. Kanun çıkartmış. Kanun çıkartmak neydi? Yasamaydı. O zaman bu yürütme değil, yasama olacak. Yani yanlıştır. Zaten bize de çıkarmadan hangisini yapamayız diyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Verilen bilgilerden hareketle Türkiye hakkında çıkarımlardan hangisini yapamayız? Milletler Cemiyeti'nin daveti üzerine Türkiye başvuru yapmış ve 18 Temmuz 1932'de Milletler Cemiyeti'ne üyeliği kabul edilmiştir. 1934 yılında ise batısında yer alan devletler ile Balkan Antantı'nı imzalamıştır. Doğusunda yer alan devletler ile de Sadabat Paktı'nı 1937'de kurmuştur. Buna göre bakalım. Uluslararası barışa katkıda bulunmuştur. Milletler Cemiyeti'ne üye olmuş. Milletler Cemiyeti bütün ülkeleri ilgilendiriyor mu? Evet, o zaman ulusaldır, yani evrenseldir. O yüzden de uluslararası barışa katkıda bulunmuştur. Mütekabiliyet ilkesi kapsamında hareket etmiştir. Mütekabiliyet nedir? Karşılıklı olmasına dayanır. Yani sen ülkende yaşayan benim insanıma ne kadar hak verirsen ben de ülkemde yaşayan senin insanına o kadar hak veririm. Burada böyle bir durum var mı? Yok. Burada uluslararası ve bölgesel kuruluşlara katılmış. O yüzden biz burada mütekabiliyet kapsamında hareket etmiştir diyemeyiz. Bölgesel kuruluşlara katılmıştır. Bakın Balkan Antantı ve Sadabat Paktı. Bunlar bölgesel kuruluşlardır. O yüzden biz buna ulaşabiliriz. Sınırlarının güvenliğini sağlamaya çalışmıştır. Evet. Bak Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'da ne yaptın? Sınır komşularına yaptın. O zaman sen sınırlarının güvenliğini sağlamaya çalışmışsındır. Bu da doğrudur. Bize ne diyor? Çıkarmadan hangisini yapamayız.
Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu parçadan hareketle Manastır şehri ile alakalı aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Manastır Türklerin, Sırpların, Bulgarların, Yunanların bir arada yaşadığı önemli bir ticaret şehriydi. Aynı zamanda birçok ülkenin konsolosluklarının da bulunduğu şehirdi. Fakat bu konsolosluklar ayrılıkçı fikirlerin yayılmasına destek vermişlerdir. Sırplar, Bulgarlar ve Yunanlar ise kiliseler aracılığıyla bölgeye hakim olmak istemişlerdir. Siyasi açıdan öneme sahiptir. Bakın konsolosluk var, farklı milletler var. O zaman bu doğrudur. Çok uluslu yapıya sahiptir. Türk, Sırp, Bulgar, Yunan. Farklı farklılıklar varsa çok uluslu yapıya sahiptir. Ekonomisi gelişmiştir. Ticaret şehri olmasından dolayı bunu da anlıyoruz. Demek ki ekonomisi gelişmiş ticaret şehri olduğuna göre. Farklı ulusların işgaline uğramıştır. Hayır. İşgaline uğramamış. Var olan uluslar, Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar. Bunlar zaten orada var. Bunlar ayrılıkçı davranışlar içine girmişlerdir diyor. Yani ayrılmaya çalışmışlar. Orayı gelip başka bir devlet işgal etmemiş. Orada yaşayan insanlar bu ayrılıkçı düşünce içine girmiş. O yüzden burayı farklı ulusların işgal ettiğini söyleyemeyiz. Orada yaşayan uluslar orada kendi devletini kurmaya çalışmışlar. Arada bir fark var. Yani İngiltere gelip de burayı işgal etmedi. Veya Yunanlar hiç orada değildi de başka yerden gelip de orayı işgal etmedi. O yüzden biz bu tanıma ulaşamayız. Zaten bize ne diyor? Yorumlardan hangisini yapamayız diyor. Bu yüzden cevabımız da D şıkkı olacaktır. Atatürk hasta olduğu halde Hatay sorununu çözmek için 1938'de Mersin'e giderek sorunu çözmeye çalışmıştır. 3 Temmuz 1938'de ise Fransa ile dostluk antlaşması imzalanmış ve Hatay'da seçimlerin serbest yapılmasına karar verilmiştir. Hatay Meclisi oluşmuş ve Hatay bağımsızlığını kazanmıştır. Hatay halkı ise Türkiye'ye katılma taraftarıydı. 23 Haziran 1939'da Fransa Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını kabul etmiş ve 29 Haziran 1939'da Hatay Meclisi'nde yapılan seçimlerle Hatay oy birliğiyle Türkiye'ye katılmıştır. Verilen bilgilerden hareketle yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Atatürk fedakar davranmıştır. Evet, bakın hasta olduğu halde sorunu çözmeye çalışmış. O zaman bu fedakar olduğuna kanıttır. Hatay sorunu barışçı yollarla misak-ı milliye uygun çözülmüştür. Evet, bakın barışçı yollarla savaş yapılmadan demokratik yollarla Hatay Türkiye'ye katıldı. O zaman misak-ı milliye uygun çözülmüştür. Hatay sorunu Atatürk döneminde çözülmüştür. Hayır. Atatürk döneminde belli bir mesafe kat edildi ama Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması bakın 23 Haziran 1939'da Fransa burayı kabul etmiş fakat 29 Haziran 1939'da da ülkemize katılmış. Yani Atatürk'ün ölümünden sonra. Atatürk 10 Kasım 1938'de vefat etti. O yüzden Atatürk döneminde çözülmüştür diyemeyiz. Yani bu yanlıştır. Bize ne diyor? Hangisine ulaşılabilir? 3 dışında yani 1 ve 2'ye ulaşılabilir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle birlikte deneme 12'nin sorularını birlikte çözümledik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.